Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi FIFA yirmi Necmettin Yandangelen serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm en son Liverpool maçıyla bıraktık burada. Ee, yine her <laughs> zaman olduğu gibi yenile yenile yola devam ediyoruz Sheffield United'da. Ama son maçta bizim golümüzle Manchester City'yi mağlup etmiştik. Ee, Chelsea maçını yenildik. Bunları zaten atlamıştık. Bir de kimin de maçımız vardı? Ha, bir de Tottenham vardı. Çatır çutur herkese yenildik. Gördüğünüz gibi takım şu anda çok kötü. Yani Sheffield e, Premier Lig'e hiç iyi başlamadı. Zaten büyük ihtimal iyi devam etmez. Çünkü kadro kalitesi çok kötü. E, kadromuz baya kötü. Liverpool'la burada Carabao Cup mücadelesi veriyoruz ama burada da eleniriz Liverpool'a gibi geliyor. E, üç puanımız var Premier Lig'de. Yani rezalet. Milletin on sekiz puanı var. Baksana oğlum. Liverpool United altıda altı yapmışlar. Tottenham beş bir. E, beraberlik açısından. City'nin bir mağlubiyeti var. Onlar çatır çatır liderliği paylaşıyorlar bir yandan. E, mücadele veriyorlar. Biz ise düşmemek için kapışıyoruz. E, şimdi Liverpool'la başlayacağız. Ama <laughs> çok sıkıntı olacak ya. Liverpool'dan şimdi kaç yiyeceğiz acaba? Ama işte burada gol atarsak çok güzel olur Liverpool'a. Bir dakika şeye bakmak istiyorum. Dur. Transfer listesindeyim değil mi ben şu an? E, teklif gelirse çünkü gidelim. Evet, şu an transfer listesindeyiz. Arsenal ilgileniyormuş bizimle. E, ama ben ya United veya City falan daha güzel olur bize. E, Arsenal'a Arsenal'a da gidebiliriz aslında. He. Ne diyorsunuz? Aslında United veya City'den gelirse daha güzel olur ya. Ne yapalım? Arsenal'a gitsek. Bir dakika, Arsenal'ın kadrosu. Arsenal şu anda ne kadar ligde? Ne kadar ne kadar e, şampiyonluk için mücadele veriyor mu? Bir bakalım. Dur bakayım. Premier Lig. Arsenal nerede? Arsenal burada. beş galibiyet, bir beraberlik var. Ee, United aslında bize daha güzel olabilir ya. United. Manchester United'a gidip. Arsenal'ın defansını çok beğenmiyorum ben. Hani bizim zaten biz gideceğimiz zaman e, şey olacak. Forvet olarak gideceğiz. Ofansif anlamda çok sıkıntı çekmeyiz gibime geliyor. Defans güzel olması lazım. City'ye de gidebiliriz. Bilmiyorum, Arsenal'ı kabul etsek mi ya? Çok arada kaldım. Arsenal'ı kabul etmeyelim bence. Biz seksen dört seksen beş olunca daha güzel teklifler gelir. Ee, United'a veya City'ye, Liverpool'dan gelmeyebilir. Ama United'a veya City'ye gidersek daha güzel olur bizim için. Şöyle bir seçelim bakalım. Biz Liverpool maçına çıkalım da. Sonrasına bakarız. Anfield'a gidiyoruz. Hadi bakalım kaç yiyeceğiz Liverpool'dan.
Evet, Anfield'a geldik. <laughs> Liverpool'dan acaba kaç yiyeceğiz bu maç? Ama gol atarsak yine bizim için çok iyi olur.
Liverpool lineup today.
Bakarsın sürpriz bir şekilde geçeriz.
Number four, Virgil van Dijk.
Çünkü geçen bölüm son maçta City'yi eledik.
Number five, Samuel Umtiti.
Elemedik, yendik Premier Lig'de. Ee, ama Liverpool'un kadro kalitesi çok daha güzel.
Andrew Robertson.
Özellikle defans yönünden Robertson'ı görüyorsunuz.
Come to Anfield.
Maça Liverpool başladı. Ee, yorumlarınızdan zaten anladığım kadarıyla bizi almazlar Liverpool'a. Alsalar bile oynatmazlar diyorsunuz. O yüzden Liverpool sevdamdan şu anlık <laughs> vazgeçmek zorundayım gibi geldi. Ee, şu anlık City veya United'a gitmek istiyorum. Arsenal'a defansından dolayı gitmek istemiyorum dediğim gibi. United veya City olursa çok daha güzel olur. City'nin özellikle kanatları falan çok iyi. Ee, orada bizi çok güzel rahatlatabilirler. De Bruyne falan. Uf abi, City'den yalnız teklif gelirse de çok güzel olur ha. Şampiyonluğa gideriz yani. <clears throat> Ay Salah, Keita, Fabinho, oy son anda. Hala çıkmadı top. Bize gelmedi Valverde. Bu arada Liverpool Umtiti'yi falan almış. Ee, onlar da birkaç transfer yapmış. Takımı güçlendirmiş. Al kanka. Geçiyorum şimdi. Güzel pas. Ha, helal Berke. Koşuyorum. Abi o nasıl pas ya? Van Dijk. Of, şu Liverpool'a bir gitsek ama. Ya bu transferde değil de bir sonraki transferde belki Liverpool'a gideriz. Hani şimdi öncelikle bir United'a veya City'ye gidelim. Ee, oradan Liverpool'a gidelim. Yavaş yavaş yükseliriz, böyle çok daha güzel olur. Azıcık şöyle bir e, birkaç overall daha atlarsak zaten e, onların ne denir ona? Radarına girebiliriz Liverpool'un. Ama City falan da olur. Hiç fark etmez. Önemli olan hani Sheffield'dan bir kurtulalım. Şöyle bir Premier Lig seviyesinde bir takıma gidelim. Gerisi zaten akar gider. Önemli olan takım güzel olsun. Çıktı bu arada taç onların. Haydi abi. Güzel pas geldi. Bu arada Liverpool'un... Lan offside'miş ya. Liverpool bayağı bir önde kalıyor. Defansı bayağı bir açık veriyor açıkçası ama işte tam kesemiyoruz toplarını. Yetişemedi Necmettin Umtiti. Yalnız Umtiti artı Van Dijk da. Yani böyle bir stoper hattına gol atmak çok zor. Muhammed Salah. Salah'tan kaptık topu. Haydi abi. Yukarı doğru ver. Lan aşağıyı niye görüyorsun Norwood? Ver bana ver. Tamam. Koşuyorum abileri doğru. Çok geri geldim. Ver bana.
Al bakayım. Bir daha mı oynadın peki? Offside. Offside ya oğlum. Tam içeri girdi adam, o sıra bir daha dışarı çıkınca altmış gibi oldum ama atamadık. Keita. Keita'dan Firmino'ya pas. Firmino. Roberto Firmino attı. Bizim defansın arasına çok güzel sarktı. Firmino. Golü de buldular. Bir daha izleyelim. Şurada işte Keita'ya. Keita çok güzel pas atmış. Firmino da yapıştırdı. bir sıfır geri düştük. Ama da zamanımız var.
Goal for Liverpool.
Ver bana abi daha.
Number nine, Roberto Firmino.
Hadi bakalım. Atağa doğru çıkalım. Ver bana ver. Abi ne yapıyorsun ya? Sonraki maç Crystal Palace'la <clears throat> Premier Lig'e geri döneceğiz tabii, bu Carabao Cup mücadelesi. Geri çıktım. Firmino çok güzel pas attı. Ve iki sıfır Henderson. Abi açıldı oyun. O ilk golü yedikten sonra oyun inanılmaz açıldı. Bizimkiler de çatır çatır yemeye devam ediyor. Henderson attı. Şurada işte. Evet abi bomboş kalmış yine. Henderson direğe de vurup içeri sokmuş. iki sıfır. Evet yedikçe yiyeceğiz yine.
Goal for Liverpool.
Klasik.
Number fourteen,
<laughs> Yine klasik haline geldi artık. Şöyle bir oynayayım. Ver bir daha bana. Al kanka. Oturak gidiyor mu? Oo, transfer haberleri falan çıkmış hakkımızda. Ver bana. Al kanka. Ah be. Lan oynayabilseydim var ya. Yapma be. Bir oynayabilseydim fena olurdu. Dakika seksen beş. Artık son dakikalara geliyoruz. Bir kafa geldi. Ona yetişebilir miyim? Yetişemedim. Şimdi buna yetişebilir miyim? Hadi. Kapamadık. Oy üç sıfır oluyordu ha.
Anfield.
Oyna bana kanka.
Give a round of applause for today's man of the match, nine, Roberto Firmino.
Lan nasıl pozisyonda kal? Bir dakika dur ya, pas istiyorduk. Origi. Artık son dakikalardayız. Robertson orta yaparsa sıkıntı büyük olabilir.
Fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Yapmadı. Origi'den orta bizde. Ver abi bana. Bana ver bana. Ya o nasıl pas? Ya nasıl kötü pas isteği oğlum? Bayağı güzel pas isteğiydi o. Hocam bitirsene. Ay üç yiyecektik ha. Oğlum bitir artık. Hah. Ve burada maç. Hocam bitir artık ya. Lan bitirsene artık puan. Bu ne oğlum? <laughs> doksan altı beş oldu lan. Ben de bitirecek diye gitmiyorum ileri doğru. Neyse iki sıfır kaybediyoruz. Ee, <laughs> evet zaten belliydi. En azından iki tane yedik. Yani penaltılar artı iki oldu. Yeni gol sevinçleri yedi. Zaten karışık yaptığımız için gol sevinci eklemiyorum. E, her seferinde farklı gol sevinci yapıyoruz. Şimdi bakalım seksen dört olabildik. Olmadık değil mi? Şey seksen üç olamadık. Antrenmanlarla belki oluruz.
City veya United'a gidersek bizim için çok güzel olur ya. Bayağı iyi olur. Ne olmuş? Maç ertelendi. Arsenal Sheffield United maçı ertelenmiş. Ha, zaten antrenmanları tamamlamışız. Crystal Palace maçı var. Hemen arka arkaya geldi. Ee, ilk on bire seçmiş bizi. Crystal Palace on bir puan, biz üç puan. <laughs> Yani üç neyse abi tamam. Henderson galibiyeti getiren golü attı diyor. Başka haberler neler var? F L Cup'ta ne varmış? Ee, saçma sapan bir şeyler. West Ham'la ilgili ne var? Evet, hat-trick yapmış. Crystal Palace maçına gideceğiz. Bizim sahamızda. Burada artık bir gol atmamız lazım. Yalnız şu forma da çok güzel ya. Bunları giysinler. Bayağı güzel forma. Evet, hafiften biraz böyle şey de. Yorgunluğumuz var da sıkıntı yok. Hadi bakalım. Evet, kendi sahamızdayız. Crystal Palace'a... Palace. <laughs> Talaş. <laughs> Crystal Palace'a karşı burada gol atarsak çok güzel olur. Bayağıdır gol de atamıyoruz. Geçen bölüm en son City'ye karşı atmıştık. Gerçi at- atıyormuşuz da fazla atamıyoruz yani artık Premier Lig'de olduğumuz için. Şöyle bir pas verelim. Hadi bakalım. Crystal Palace o kadar hani diğer rakip... Oo, Sörloth. Alexander Sörloth. Tekrardan Crystal Palace'a dönmüş. O da burada dev gibi oğlum. Baksana şu adama ya. Oy. Offside. <laughs> Dedim direkt go- Offside değil mi lan? Ne kadar... Oğlum hala seviniyorlar. Bir an arada kaldım. Ay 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 direkt golü yedik diyecektim. Oyna bana abi. Ah, vuramadım. Neyse sıkıntı yok. Yiğitcan. Lan Yiğitcan ne yaptın? Crystal Palace en azından e, diğer rakiplerimize göre biraz daha düşük takım. Liverpool olsun, City olsun, United olsun. Güzel kaptık bu arada. Verdik pasımızı da. Oyna önüme. Güzel. Oynadım kanka. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Oyna bana, önüme oyna. Önüme oyna. Oğlum nereye oynuyorsun ya? Cık, ara pas atsana. Ara pas istedim. Neyse yapacak bir şey yok. Heynen. Cafaro. Unutulmaz serüven. Alexander Sörloth. Sör, Sörloth. <laughs> Alexander Sörloth. Bana benzetenler var bu arada Sörloth'u. Benziyor muyum lan cidden? Ver bakayım. Al oğlum. Güzel. Koşuyorum. Baldök. Ver kanka önüme. Ver artık. Heh, çok güzel pas. Al yaptım ortaya vur. Lan kafa niye vuruyorsun? Aha. Lan. Lan. <laughs> Muslera mı? Lan Muslera. <laughs> Lan Muslera'ymış kaledeki. Aa. Forvet'te Sörloth, kalede Muslera. Crystal Palace'a bak sen.
<laughs> Muslera elini uzatıyor. Biz de böyle bekliyoruz. Boyumuz kısa. Abi Muslera'ymış ya kaleci. Crystal Palace'a bak sen ya. Türkiye'de ne kadar oyuncu varsa almış. Gerçi zaten hani Sörloth zaten onların oyuncusuydu da. <laughs> Vay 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 vay. Vay be. Böyle tanıdık yüzler görmek çok güzel oluyor. Bu arada güzel başladık mücadeleye. Ver bana tekrar. Cık, veremedin ki. Al bal dök. Ver tekrar bana. Güzel. Çok iyi paslaştık. Al kanka vur. İşte bu. Harika asist. Berke ve Necmettin işbirliğiyle golü buluyoruz. bir sıfır öne geçtik. Oy sevince bak. <laughs> İşte bu. Uzun zaman sonra asist yapıyoruz. Aldı at dedik Berke'ye. Berke çok sevdiğim bir oyuncu. Berke çekti topu, verdik pası. Berke de az kalsın direğe vurduruyormuş. Yani geri sekiyormuş da direkten içeri. Berke. Hop. Tak. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir asist. İçeri Verkaç'la girdik. Gayet güzel. Şimdi Premier Lig'de iki gol bir asistimiz oldu galiba. Sıradaki fikstür Manchester United diyor. Sonraki maçımız United'la olacak. O da önemli bir maç. Güzel. Çok iyi kaptık topu. Verdim pasımı. Bir daha bana döndü ama işte sıkıntı o. <laughs> Bir daha bana döndü adam. Ver kanka bana. Ne verme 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 sakın. Koşuyorum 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 koştum. Ay Necmettin ah be, vuramadık. Vuramadık vuramadık vuramadık. Yapma be. Stoperlerin boyu çok uzun. Kafa topuna çok çıkamıyoruz. İlçan çıktı oyundan. Mossad girmiş. Pres yap. <clears throat> Dakika seksen yedi. Son dakikalar artık. Yapma. Güzel. Al kanka. Tamam, çarptırarak da olsa verdik. Abi bana geri oynama işte. Bana nasıl yapma. Sörloth atar. Meyer'miş. Yok abi. Çok saçma. Direkt bana atmasa yemeyecektik golü bu arada. Direkt pası geri bana attı. Şurada belki gösterir orasını. Burada ben pas attım. Direkt bana geri oynadı. Adam önüme geçti direkt. Boşta kalan topu da Meyer bitiriyor ve bir bir. Yine galibiyet alamadık. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok.
Goal for Crystal Palace, number seven, Maximilian Meyer.
Zaten transfer olacağız. Biz asistimizi yaptık. Bir gol de atabilseydik güzel olurdu ama asist yaptık sonuçta. O da iyidir. Şöyle pas. Nasıl, nereye verdin oğlum?
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Bas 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 bas. Basın ona basın ona basın ona.
Hocam pozisyondayım. Yapma. Oo, Ayew attı. doksan artı dörtte. Of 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 of. bir sıfırdan son dakikada iki bir döndü adamlar. Yok abi, bizim çok hızlı transfer olmamız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi Ayew attı. Ve durum iki bir geldi. Buradan da yenilgiyle ayrılıyoruz.
Goal for Crystal Palace.
Yani <laughs> diyecek bir şey yok.
Number nine, Jordan Ayew.
<laughs> Maç bitiyor. iki bir kaybettik. Son dakikada kaybettik. Muslera hiç de benzemiyor. seksen üç olamadık mı ya hala? Dur şimdi oluruz şeyle, antrenmanlarla. Kendim yapacağım antrenmanları, direkt A B alayım sürekli. <clears throat> Çok F falan alıyoruz ya. Onları hemen alıp devam edelim. Antrenmanlar var zaten. Şöyle ben antrenmanları yapıp geri geleyim. Evet, hepsinden e, A ya da B aldık. E, çok güzel bir şekilde antrenmanları tamamladım. Kendim yaptım. Şimdi buradan devam edebiliriz. <clears throat> Ayew son anda Crystal Palace takımına galibiyeti getirdi diyor. Hala bir transfer teklifi yok bu arada. Ee, şimdi United maçına gideceğiz. dokuz maç, üç gol, bir asistteyiz. Bir dakika, bir şey geldi. Ha, milli takıma giden oyuncular diyormuş. Ee, biz yokuz tabii ki. Bizim daha var herhalde, değil mi? Bizi de çağırmışlardı ama daha yok herhalde. Sonradan var bizim maçta, Türkiye maçları. Onları zaten atlarız, direkt oynamayız. Ee, ya da ben video harici oynarım. Hani çabuk gelişelim diye öyle bir şey yaparız. Şimdi Manchester United deplasmanına gideceğiz. Bakalım United'dan veya City'den teklif gelirse onlara gitmek istiyorum. Olmadı hani. Ooo, Marcelo'yu almışlar lan. Ay bak şimdi United acaba takım nasıl? Bir görelim bakalım. Old Trafford'a gidiyoruz. Evet, Old Trafford'tayız. Manchester United'ın stadına geldik. Biz zaten e, United kariyerinden buralara alışkınız. E, açıkçası United'a gitmek isterim.
Number five, Harry Maguire.
Marcelo'yu almışlar, bakalım kimleri aldılar.
Number twenty-seven, Marcelo.
E, şöyle bir bakalım. Maguire var.
Number six, Paul Pogba.
Kaleci farklı biri. Hemen bakarız zaten. Bruno Fernandes duruyor.
Thank you all.
Martial var.
Enjoy the game.
Gerçi Martial varken bize teklif göndermezler büyük ihtimal. Ama bilmiyorum. Pogba, Fred. E, belli olmaz. Belli olmaz. City'nin ihtiyacı vardı galiba. City bize teklif gönderebilir. E, onun haricinde Chelsea olabilir. İşte gelen tekliflere göre bakarız. Arsenal'a gitmedik. Arsenal defansını beğenmiyorum dediğim gibi. O yüzden Arsenal harici bir kulübe gidelim. Tottenham Harry Kane varken bize göndermezler herhalde. Bilmiyorum. Gelen tekliflere göre bakarız. Şimdi güzel pas verdik. Önüme ver. Kanka demin verecektin ya. Neyse. Fred. Bruno Fernandes. Müller. Oo, Müller almışlar. Yalnız United'da bayağı güzel takım olmuş ya. United'a gitmek isterim.
Bruno Fernandes. Martial şimdi. Bruno Fernandes. Oy son anda, son anda. Pozisyonda kaldı da ben zaten pozisyonda indim. Geç söyledi. Şimdi korner kullanıldı. Biz de. Alabilecek miyiz? Alamadık topu. Bruno Fernandes bir daha. Güzel kestik topu. Vuramadım. Marcelo. Norwood. Güzel. Güzel Hee-chan. Hee-chan iyisin. Abi abi ben istememiştim pas. Neden attın ki? Neyse koşuyorum. Aha! Necmettin! Oy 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 oy! Oy oy oy! Henderson'ın hatasını çok güzel bitirdik. Necmettin! Fırsatçılığını konuşturdu. Çok güzel kestik topu. Maguire'ın o hızlı pasında Henderson hata yaptı. De Gea'yı satmışlar herhalde. İşte burada bir pas hatası Necmettin. Plase'yi mükemmel gönderiyor. Of be! United'ı deplasmanda bir sıfır geri düşürdük. Mükemmel plase. İki taraftan sıkıştırdılar ama çok güzel bulduk golü. İşte bu. Necmettin Yandangelen. Premier Lig'de üç golümüz oldu. Bir de asistimiz var. Çok iyi abi, çok iyi. Büyük takımların radarına girmeye başladık hafiften. Arsenal istiyordu. Bizim hedefimiz City, Liverpool, United veya Chelsea. Tottenham'da olur. Abi nasıl? Heh, helal be Berke. Faul mü? Fred. Aşağıyı gördü. Bailey. Bailey'den pas. Oy, son anda O'Connell. Son anda girdi abi araya. Biraz geri geldim. Yardım için. Ay abi çok karambol. Uf. Aman abi karambolde kalmasın top. Wan-Bissaka. Bailey. Pas ona. Marcelo'dan Bailey'e. Güzel kaptık topu. Çok iyi pas şimdi. Çektim topu da. Geri oynadım. Koşuyorum. Ver bana. Tamam. İyi paslaşma. <clears throat> Ver bana. Al kanka. Koştum ileri doğru. Yapma be. Maguire kesti. Abi salak salak pas yapmayın diyecektim. Evet Osman Dembele. Akıyor gidiyor abi Dembele. Dembele akıyor gidiyor şu anda. Kapı önünü, kapı önünü, kapı önünü. Kapayamadık. Orta geldi. Uf son anda. Tamam sıkıntı yok. Hadi abi. İleri doğru. Ver bana. Aa, Marcelo'dan alamadık. Ah be. Marcelo'dan alamadık topu.
Necmettin uzaklardan olmadı. Bir uzaktan deneyelim dedim de. Neyse artı bir oldu. Harika koştu dedi hoca da. Şöyle bazen uzaktan şut atmak istiyorum. Hem özelliklerimiz gelişiyor hem de bakarsın böyle süper bir gol atarız.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Önüm çok kalabalık olmasaydı plase yapardım da. Bayağı kalabalık önüm. Bruno Fernandes. Hadi oğlum doksan artı iki, bak bir hata yapmayın. Çok güzel ve maç bitiyor bir sıfır. O fırsatçı golcülüğümüzü konuşturup maçı kazanıyoruz attığımız golle. Uh, güzel bitirdik ya bölümü. <laughs> Her seferinde aynı şey oluyor. seksen üç overall olduk. olduk. Konuşamadım. Tükürüğümü tuttum. <laughs> sekiz nokta iki. İnanılmaz paslar atıyorsun. Bu sezon yakaladığın isabet oranı ve görüş kabiliyetin, kabiliyetin elle sayılır futbolcuda vardır. Hocam eyvallah hocam. Arsenal yenmiş, Chelsea yenilmiş, Tottenham yenmiş. Onun haricinde başka maçlar gözükmüyor. Bakalım ilerletelim. Ee, şimdi antrenmanlar var. Zaten burada videoyu bitireceğiz. Ben antrenmanları yaparım. Ee, ben bir sonraki videoda buraya kadar gelirim. Bu maçları da yaparım. Ee, belki gol falan atarız. İşimize yarayabilir Türkiye ile. Hani Necmettin'in gelişmesi açısından. Bir sonraki bölüm Liverpool, Arsenal ve Everton var. Ee, belki transfer teklifi gelebilir. Listedeyiz çünkü. Gelen teklifleri de değerlendiririz. Ona göre devam ederiz. seksen üç overall olduk. seksen dörde Evet, seksen dörde doğru yolumuz var. elli yedi milyon euro değerimiz var. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atıp kanalıma unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.